Merhaba arkadaşlar. Ben Emira Motors'tan Engin, Hasan Usta ile beraber.
Merhaba.
Bugün arka planda İsa kardeşimiz var. Bize kamerada o yardımcı oluyor. Bugün farklı bir konuyla sizlerle beraberiz. Hep göstermek istemişimdir. Motoru ancak denk geldi. Bu motorumuzda bir şanzıman problemi var. İsa'cığım yaklaşabilir misin? Şöyle şu açıyı almak istiyorum. Net gözüküyor mu İsa'cığım?
Gerekiyor.
Bakın İsa şuraya bakın. Şöyle biraz daha yaklaşabiliyorsunuz. Bakın bu teker rulmanları dağılmış. Bakın görüyorsunuz tekerde bir sallantı var. Bu şanzıman dağınık olmasına rağmen fren balatası yeni değişmiş ama istediği kadar değişsin. Bu teker böyle sallanırken ki bu gittiği zaman da uçak gibi ses çıkarıyor. Bu şanzıman arızalıyken istediği kadar balata değişsin, bu motorda arka fren tutmayacaktır. İkinci bir husus ise bu genelde Space'lerde karşılaşılan problem. Bu hava filtre kutusunun ayakları kırıldığı zaman burada şanzımanın bir havalandırma hortumu var. Şurası net gözüküyor mu İsa'cığım?
Evet.
Şimdi bu havalandırma hortumu buradan gelip buradan hava filtre kutusuna girer. Şanzımanın içinde her dönen dişlinin hava alması lazım. İçerideki o sıkışık havayı dışarı tahliye etmesi lazım. Bu buradan gelir buraya girer. Buraya girdiği zaman da içindeki havayı rahat bir şekilde atabilir. Burada sıfıra sıfır girmiyor. Ama şimdi burada ne olmuş? Hortumumuz kesilmiş ve bunu burada bu şekilde bırakmışlar. Bu hortumu uzatıp buraya koymamız gerekiyor. Aksi takdirde ne oluyor? Bu motosiklet yolda giderken yağmur suyu buradan içeri girip dişlerin arasına geçip dişlerin arasındaki yağ bozup yağ tahin kıvamına getiriyor. Özelliğini kaybeden yağ da zamanla rulmanları ve dişlileri bozuyor. Şimdi bunun içini açtığımız zaman göreceğiz. Ama bizim problemimiz bu şanzımanın dağılmasındaki problem. Bakın teker bilyesini bozmuş. Teker sallanıyor. Bakın şöyle çok net gözüküyor mu İsa şurası? Şu açıdan gelebilir misin İsa'cığım? Bak. Bu motor teker rulmanı komple bozmuş. Bunun sebebi genelde Space'lerde sert bir çukura düştüğünüz zaman bakın burada bir arka amortisör var sol tarafta. Sol tarafta şurada bir arka amortisörümüz var. Şurada şöyle gözüküyor. Bu amortisör sağ tarafta yok arkadaşlar. PCX modellerinde çift amortisör var. Mesela PCX modellerinde genellikle şanzıman bozması yani minimumdadır. Yani PCX'ler kolay kolay şanzıman bozmaz. Spacy, activa s, Alpha bu paket motorları genelde bu şanzıman problemi bu problemi yaşatıyor. Neden yaşatıyor? Çünkü burada tek amortisör var. Bu tarafta herhangi bir amortisörümüz yok sağ tarafta. Şimdi ne oluyor? Bu motosiklet yolda giderken sert bir çukura düştüğü zaman bütün yük burada rulmanda. Şöyle bir vurduğu zaman bu rulmanda yer ediyor. Rulman iz yapıyor. Zamanla o izle giderken bilyeler kendini bozuyor ve şanzımanımız dağılıyor. Yani şanzımanımızda yani Space'e istediğiniz kadar sıfır şanzıman yapın. Çok sert bir çukurda teker rulmanı hasar alacaktır. Bu hasardan sonra da yavaş yavaş kendini yiyip şanzımanı bozacaktır. Yani bu motorun karakteristik özelliğinden kaynaklıdır.
Bununla alakalı şanzıman bozuyor. Biz bu şanzımanı şimdi açacağız, komple revize edeceğiz. Detaylarıyla birlikte göreceğiz. Hasan Usta şimdi egzozdan başladı. Şanzımana ulaşmamız için önce egzozu sökmemiz gerekiyor. Tekeri yerinden almamız gerekiyor. Ondan sonra İsa'cığım yaklaşabilirsen varyatör kapağımızı alıyoruz. Varyatörlerimizi yerinden alıyoruz. Ondan sonra şanzımanımızı tutan vidalarımız var. Onu söktükten sonra komple şanzımanı ayırabiliyoruz. Şimdi Hasan Usta egzozdan başladı. Yavaş yavaş bize detayları göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Hasan Usta egzozu söktü. Teker tarafını söktü. Ben de bu arada komple varyatör kısmını boşalttım. İsa'cığım böyle bu taraftan gelebilirsen. Şimdi arka fren telini yerinden kurtarıyoruz. Burada şanzımanımızı tutan vidalarımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bu motorda bir tanesi eksikti. Şimdi bakacağız karşı tarafta eğer içinde mi kırılmış yoksa hiç mi atmamışlar. Ona göre bakacağız. Eğer içinde kırıldıysa çıkartmaya çalışacağız. Şimdi sizlerle beraber şanzımanımızı ayıracağız ama ayırmadan önce tekrar buradan bir detay daha göstermek istiyorum. İsa Usta yaklaşabilirsen. Şöyle şu rulman net gözüküyor mu?
Evet.
Bak görüyor musun? Bunun bu şekilde oynamaması gerekiyor. Bunun sebebi genelde bu tarafta amortisör olmadığı için motor sert bir çukura düşünce buradan aldığı sert darbeyle rulman iz yapıyor ve yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Yani bu sallantı buralara gelmeden bu motor bir ustaya gitseydi sadece rulman değişimiyle bu şanzıman kurtarılabilirdi. Ama şu anda giderken çok aşırı ses yaptığı için dişleri de değiştirmek durumunda kalacağız. Şimdi Hasan Usta karşı taraftan ufak ufak tıkla şanzımanımızı alalım. Hop. Evet, şimdi bakıyoruz. Gelebilirsin İsa Usta. Şimdi normal şartlarda bu rulmanları buraya çakmamız gerekiyor ki bunları çıkarırken çok zorlanırız. Bu motor bloğu gerçekten yıpranmış bir blok. Bunu yerine iz yaparaktan buraları şişireceğiz. Dağılan rulmanımız Hasan Usta, onu göstereyim. Bakın dağılan rulmanımızın iç kısmı, dış kısmı burada paramparça olmuş. Şimdi bahsettiğim gibi yağda bir tahinleşme söz konusu değil. Büyük ihtimalle bu hortum daha sonra koptu. Çünkü kışı görmemiş. Kışı görmüş olsaydı burası muhakkak su alır, tahinleşme olurdu. Şimdi komple temizlik işlemimizi yapacağız. Rulmanlarımızı yerinden sökeceğiz. Yeni rulmanlarımızı çaktıktan sonra yeni dişlerimizle motosikletimizi toplayacağız. Evet arkadaşlar, Hasan Ustacığım Hasan Usta hep uzak duruyor benden. Daha önce motor toplarken de bahsetmiştim. Bu karşılama burçları aynı zamanda şanzımanda da var bu. Bu karşılama burçlarından bakın biri burada, birinin burada olması lazım. Bakın bu motorda eksik, yani karşı tarafta da çıkmadı karşılama burcu. Bu burç olmadığı zaman bu şanzıman ufak ufak hareket eder. Yani bu bunu tam yerine sabitlemeye yarar. Ama bu burç olmadığı için bu bir eksikliktir. Biz bunu tamamlayıp o şekilde toplayacağız. Az önce bahsetmiştim. Vidanın bir tanesi eksik çıktı demiştim. Bakın şurada gözüküyor. Daha önceki usta veya da daha önce bu işi yapan arkadaş bu vidanın torkundan fazla sıktığı için bakın bu vida burada kırılmış ve bunu bu şekilde bırakmışlar. Ne oluyor burada? Zaten bunu bu tarafta 3 tane vida tutarken bir tanesi yerinde olmadığı zaman burası gevşek oluyor. Bu yapılan iş sağlıklı olmuyor. Yazık günah. Müşteri de buna para veriyor. Biz şimdi bunu şalamayla ısıtacağız. Gerekirse kaynakla çektirme yapacağız. Yerinden çıkartacağız. Tüm vidalarını tam şekilde toplayacağız. Evet arkadaşlar, rulmanlarımızı yerinden söktük. Temizliğimizi yaptık. Burada bir sıkıntı vardı. Rulmanlar yerinden kendi kendine çıkıyordu. Bu yatağın, rulmanın girdiği yatak zamanla genişlemişti. Bu rulman yerinden kendi kendine çıkıyordu. Bunun normal şartlarda sımsıkı burada durması lazım. Eğer bu sıkı olmadığı sürece yaptığımız işin hiçbir anlamı yok. Zaten daha öncesinde bunu yapan usta buraya Japon tarzı bir şey sürmüş. İzleri falan vardı. Biz temizliğini yaptık. Bu Japonlu tutmaz. Ayrıyeten bu içeri kısımda çalışan rulmanlar zaten bu şanzımanın iç kısmı yağlı olduğu için bakın bunlar kendi üzerinden çıkan rulmanlar. Bu şekilde gösteriyorum. Kendi üzerinden çıkan rulmanlar. Şu da şu şekilde buraya giriyor. Bakın bütün kapakları kapalı konumda. Burası zaten yağ içinde çalışıyor. Bu kapakları kapalı takarsanız bu rulman kendi yağ zamanla özelliğini yitirip bozulacaktır. Biz iç kısma gelecek rulmanların şöyle her iki tarafında kapakçıklarını yerinden alıyoruz. Ve yağlı bölümde çalışan rulmanların daha iyi yağlanmasını sağlıyoruz. Sadece 6004 teker rulmana gelen kısmımız burada keçe arkasında kaldığı için burası yağsız çalışır. Bunun yağ keçelerini sökmüyoruz. Bu kapalı konumda kalıyor. Diğer bir ayrıntı, bakın buraya Japon sürmüşler demiştim ki bazı ustalar görüyorum söktüğüm motorlarda. Bu rulman burada hareket ediyor. Hasan Usta şöyle yakın alabilir misin? Bu rulmanın etrafına saç koyanı gördüm. Japon yapanı gördüm. Bunları ne yaparsanız yapın bu rulman burada döndüğü için bu boşluk gene devam ediyor. Sadece Japonlu olmaz. Biz burada şişirme işlemi yaptık. Bakın görüyorsunuz. Rulmanlar yerine sımsıkı bir şekilde girecek ve bir daha hareket etmeyecektir. Evet arkadaşlar.
Rulmanları yerimize çaktık. Gördüğünüz gibi yağ içinde çalışan rulmanların kapakçıklarını açtık. Bu keza motor bölümünde de öyle. Şişirme işlemini yaptık. Rulmanlarımız taş gibi yerinde sımsıkı, hiçbir şekilde hareket etmiyor. Şimdi burada bir yağ keçemiz var. Şu şekilde. Yağ keçemizi yerine takacağız. Burada önemli ayrıntı, her yağ keçesi taktığınız zaman şu yaylı kısmın yağ olan tarafa bakması lazım. Hani bunu bu şekilde takarsanız bu iş yapmayacaktır. Bunu bu şekilde yağ olan tarafa takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şanzıman dişlerimizi yerine takıyoruz. Buradaki arka varyatöre giden şanzıman dişimiz bir yere kadar gider. Ondan sonra üzerine vurmamız gerekiyor. Ama buraya vurursanız rulman yatağı şişebilir. Bunun yerine üzerine bir lokma koyaraktan tam yerine geldiği zaman bırakıyoruz. Arka teker dişlimizi takıyoruz. O kadar sıkı olmuş. Ara milimi takıyorum. Burada önemli husus, bunlar yerine bu şekilde geçer. Başka takamazsınız. Burada bakın. Şurada yazı kısmı size bakıyor arka dişlinin. Gözüküyor mu Hasan bunlar?
Evet abi, gözüküyor.
Şimdi bunu her iki şekilde takabilirsiniz. Ama yazı kısmının size gelmesi gerekiyor. Keçemizi taktık. Sıvı contamızı çekeceğiz. Havalandırma hortumumuzu takacağız. Şanzımanı birleştirip toplamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şanzıman onarımımız bitti. Hasan Usta egzozlu montajını yapıyor. En son yağ ilavemizi yaptık. İsa Usta şöyle yaklaşırsan göstereyim, müşterinin acelesi olduğu için hızlı topladık. Burada bir boşaltma vidası, iki doldurma vidası var burada. Bu vidayı söktüğünüz zaman buraya şırıngayla ya da yağ hunisiyle buradan kolay olması açısından üzerinde 0.12 cc yağ koyuyoruz içine. Ama ölçecek bir aletiniz yoksa buradan taşana kadar seviye budur. Yani buradan yağ basıyorsunuz. Yağ geri geldiği zaman şanzıman yağı tamamdır. Vidasını sıkıyoruz ve kapatıyoruz. 90 numara şanzıman yağı kullandık bu motorda. Şöyle tekeri göstermek istiyorum. Sıkı. Hiçbir ses soluk yok şu anda motorumuzda. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.